Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox ekleyeceğiz.
Pardon.
Şöyle hemen ben hazırda tutuyordum zaten. Arkadaşlar bugün 9 Kasım olduğu için Roblox ekliyoruz. Normalde eklemezdim yani. Biliyorsunuz beni. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, beni biliyorsunuz. Biliyorsunuz, biliyorsunuz. Normalde Roblox eklemem. Arkadaşlar bakın.
요즘 별게 다 있네.
<clears throat> Roblox ekledim.
하다하다 한겨울에 꽃핀 거 보고 있는 거 하나 지금? 예.
Evet, Robux sayıma bakın arkadaşlar. Roblox ekledim. Arkadaşlar şimdi oyunların isimlerini <coughs> değiştireceğim. Blox Fruit'in ismi artık Clox Fruit olacak.